Evet dostlar, yepyeni bir video ile tekrar merhaba. Şimdi ben dün bir paylaşım yaparak size üç tane yatırım emtiyasından bahsedeceğimi söylemiştim. Çok önemli bilgiler bunlar. Bunlar arkadaşlar neden önemli? iki bin yirmi iki yılında herkes resesyon gelecek, Amerika Birleşik Devletleri tarafı batacak, parasal daralma gelecek, çok büyük bir buhran gelecek gibi açıklamalar yaparken ben çıkıp bazı hisselerle ilgili açıklamalar yapmıştım ve bu hisseleri toplayan yatırımcılar, ben de dahil, tavan bir şekilde fiyatlamalar görerek, çok yüksek fiyatlamalar görerek güzel karlar realize etmiştik. Bunlar Apple'ın hisseleri arkadaşlar, Coinbase hisseleri, özellikle Spot E T F ile ilgili Coinbase hisselerinin önceden toplanılması gerektiğinin bilgisini ben buradan video çekerek bas bas bağırmıştım. Şimdi gelelim bu üç yatırım emtiyasına, iki bin yirmi yedide nasıl zengin olacağımıza. Önce intromuza geçelim, akabinde bu konuyu değerlendirelim. Şimdi dostlar, bu üç yatırım emtiyası ne kadar ve neden önemli? Hemen size aktaracağım. Bakın şeylerini, yatırım kısımlarını söyleyeceğim. İsim vermeyeceğim çünkü isim araştırması daha yapmadım. Ama bunları siz yapabilirsiniz. Birincisi arkadaşlar gümüş. Gümüş çok değerli bir yatırım emtiyasına dönüşebilme ihtimali çok yüksek. Bunlar yakın tarih arkadaşlar, çok uzak tarihler değil. Çünkü dünya eğer bir krize gidecekse gümüş mutlaka, altın ve gümüş çok büyük yükselişler yapması lazım. Çünkü neden? İnsanlar krizlerde altın, altın gibi buna benzer şekilde böyle garanti emtialara yöneliyorlar arkadaşlar. İki, dün Elon Musk bir açıklama yaptı, Twitter'ın C E O'su, aynı zamanda Tesla'nın C E O'su. Dedi ki en geç dedi iki bin yirmi altı, iki bin yirmi altı sonu iki bin yirmi yediye kadar dedi elektrik tüketimiyle ilgili bir kıtlık yaşanabilir dedi. Çünkü dedi dünyanın her tarafında dedi yoğun bir şekilde dedi elektrik enerjisi kullanıma geçmiş bir şekilde, araçlara bile geçiş yapmış vaziyette ve bununla ilgili önlemler alınmazsa çok büyük bir buhran yaşanma ihtimali var dedi elektrikle ilgili. üç. Gıda krizleri arkadaşlar. Şimdi gıda krizlerinde biz genel itibarda neye önem vermemiz lazım? Bu emtialarla ilgili. Hububatlara arkadaşlar, altyapı şeylerine. Neden? Çünkü tahıl ve hububat dünyanın bütün gereksinimlerini karşılayan, insanların bütün yeme, içme, gıda tüketimini karşılayan altyapılar oluşturmakta. Bu üç sektör. Bakın arkadaşlar, ben daha önceki verdiğim bilgilerde hiçbir zaman yanılma payım olmadı. Kaç yıldır bu sektörün içerisindeyim. Yıllarla, yıllarca bu işleri böyle yapıp tutturmuş ve gerçekten bilgileri doğru bir temele bir şekilde getirmiş bir insanım. Şimdi Mutlak surette, mutlak surette ben kripto alt coinlerden yapacağım karla beraber, bakın sektörü götürüyoruz beraber. Karla beraber gravür e, gümüşten toplamayı düşünüyorum. Külçe değil. Bunların belki maliyeti olur ama böyle misket kadar, küçük küçük misketler kadar olan gravür gümüşten mutlaka toplama düşüncem var arkadaşlar. Kilo bazlı olarak toplama düşüncem var. Burada edeceğimiz karla. Bir ikincisi, elektrik enerjisiyle ilgili yenilenebilir veya e, üretilebilir elektrik enerji şirketlerinin hisselerine yatırım yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Nerede olursa olsun bu şirketlerin hisseleri çok yükseliş yapacak. Bakın buradan ben size dünkü verdiğim o paylaşımın bilgisinin temelinde bunlar var. üç. Gıda ile ilgili. Gıda. Gıda ile ilgili ne var arkadaşlar? Daha önce ben bir yıl önce bir video çekmiştim. Daha önce de video çekmiştim. Cargill'den bahsetmiştim. Büyük bir şirket ve hububat toplayıcısı. Bu tip şirketler, hububat toplayıcıları, bu işte buğday, mısır toplayıcılar dünyanın her yerinde çok büyük hisse yükselişleri yaşayabilirler. Ne zaman? Gıda krizinin gelmesiyle beraber. Bu dediklerimi yaparsanız, bu dediklerimi araştırırsanız, altyapıları bir şekilde incelerseniz, yemin ediyorum, gerçekten söylüyorum size, yükselişten büyük kar realize etme durumunuz çok yüksek bir duruma geçer. Bu da mantalite arkadaşlar. Daha önce ben size bir şey söyleyeceğim. Ben iki bin yirmi ikide bu ilk introdan önceki bilgide verdiğim gibi birçok hisse senedinin yok resesyon gelecek, yok gelecek, bu gelecek, o gelecek dediğinde örnek veriyorum size Coinbase hissesinin. Bakın mantaliteye bakın. Bakın ben dedim ki Amerikan dedim, devleti dedim, S E C, Coinbase'in e, bu altyapı olarak hani bu E T F'ler var ya arkadaşlar, spot Bitcoin E T F'lerin toplayıcısı kimdi? Aracı olarak Coinbase'li şirketler. Eğer dedim bu şirketler dedim hisse senetlerini spot Bitcoin E T F'ini onaylarsa dedim bu hisse senetleri çok artacak dedim. Aynısını Grayscale'in kendi hisse senediyle ilgili de söyledim. Tamam mı arkadaşlar? Bir diğeri dedim ki Facebook dedim bir meta şirketi çok önemli bir şirket ama dedim iyi yapılandırılmış bir şekilde bu metaverse sektörünü iyi kullanabilirlerse çok güzel dedim yükselişler yaparlar. Sonraki bir çektiğim videoda ona Apple'ı da dahil etmiştim. Ne oldu arkadaşlar? Apple ve Meta şirketi hype üstüne büyük yükselişler yapa yapa ortaya gittiler. Tamam mı arkadaşlar? Bu bir mantalite. Bunu, bu bir strateji. Bunu uygulayabilenin büyük kar realize etme durumu çok kolay. Tamam mı arkadaşlar? Ama zaman kaybı yapıp başka işlerle uğraşırsanız hem ömrünüzden gitmiş olur, hem zamanınızı öldürmüş olursunuz, hem de strateji, stratejinizi çok kötü bir şekilde kurmuş olursunuz. Buna dikkat edin. Benim buradan bu fenomen paylaşım yapan fenomenlere çağrım arkadaşlar, lütfen bu dediğim üç kısma yoğunlaşın. İnsanlarımızı yoğunlaştırın. Altcoin'lerden kar realize ettiği zaman gidip bunları başka böyle çöp projelere sokmayın. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Gümüş.
Gümüş, gümüş emtiyasıyla ilgili çalışmalar yürütün. Videolar çekin, paylaşımlar yapın. Diğeri ne arkadaşlar? Elektrik sektörüyle ilgili. Elektrik. Yani bu üretilebilir elektrikle ilgili çok güzel bir çalışma yapılabilir hisse senetleriyle ilgili. Bir diğeri arkadaşlar gıda ve hububat. Bu üretim, yani gıda sektörüyle ilgili bu yarın bir gün çıkacak gıda krizlerinde bunlar çok büyük yükselişler, hype'lar yapabilme ihtimali var. Bunları yaparsanız insanlarımıza yol gösterici bir harita çizmiş olursunuz. Benim size diyeceklerim böyle arkadaşlar. Bir sonraki videolarda bunun konusunu biraz daha hisseleri inceleyerek, ben şimdi altcoin'deki rallileri beklediğimiz için çok yakın bir tarihe geldik artık. Buna çok güzel bir döngüye getirdik bizi kendimizi. E, kripto portfolyo yani cüzdanımızla ilgili. Bunların geçiş yapmasıyla beraber buna yönelmeyi çok istekli bir şekilde buraya hareket etmeyi çok istiyorum arkadaşlar. Onun için bir sonraki ileriki videolarda bu şirket isimlerini de tek tek paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Mutlu günler dilerim.